Sevemem artık. Yüreğim kanıyor, onduramazsın. Vuruldum bağışla, sevemem artık. Ciğerim yanıyor, söndüremezsin. Darıldım bağışla, sevemem artık. Talihsiz başıma darbeler indi. Sırtıma tarifsiz gam yükü bindi. Sonunda fırtına, tufanlar dindi. Duruldum, bağışla, sevemem artık. Sormadı halimi, bakındı kullar. Hasret çeke çeke, tükendi yıllar. Yâre varamadan tıkandı yollar. Daraldım, bağışla, sevemem artık. Takvimlerden nice yapraklar yoldum. Gelmedi beklenen, sarardım soldum. Büyük şehirlere sığamaz oldum. Sürüldüm, bağışla, sevemem artık. Zor günümde dostlar selamı kesti. Tükendi mecalim, çatladı testi. Derbeder gezerken devriye bastı. Sarıldım, bağışla, sevemem artık. Aşk ile sınandım, savdım sıramı. Sevdalar vefasız, bitmez dramı. Uzak dur ilişme, yakma çıramı. Yoruldum, bağışla, sevemem artık. Kaynağı kurumuş, pınar gibiyim. Tanesi dağılmış, bir nar gibiyim. Gövdesi devrilmiş, çınar gibiyim. Kırıldım, bağışla, sevemem artık. Serildim, serildim bir daha, doğrulmam artık, doğrulmam artık.